Selamun aleyküm dostlar, ben Theoxa. Assassin's Creed Brotherhood,
Duygulandınız. Evet.
AssassinsCreed Revelations'ın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Haritadaki kitapları bulmaya çalışıyorum. Yürü oğlum buna. Bunu bulduk. Nasılsınız? Keyifleriniz iyidir inşallah. Uzun zamandır oyun oynamıyordum. Ee, bir oturduğumda dört beş bölüm çektiğim için uzun zamandır oynamıyordum. Bugün geçtim bilgisayarın başına. Bakalım bizi neler bekliyor. Görelim. Buyurun. Bir kitap daha var burada. Bu arada üstümü boyadım. Nasıl olmuş? Bak bembeyaz oldum, gördünüz mü? Bu bölüm görev üzerine gideceğiz. Bir görev vardı. Hipodromun orada, hatırlarsanız gitmedim ben geçen bölüm. Altair'in anısına gideceğim diye. Ama bu bölüm direktman oradayız. Harita üzerinde yapacağım şeyler var. Onları yapıyorum. Nerede oğlum bu ya? Onun haricinde dükkanları falan da kayıt dışında açacağım. Çünkü hepsini zırt pırt göstermeyeyim size, değil mi? Yani bence saçma. Size zırt pırt her dükkanı açtığımı gösterirsem bölüm onlarla geçer gider zaten. Bu kitaplar var. Bir tane daha bir şey daha vardı, ona bakmadım. Para da yok. Hani, e, bir harita muhabbeti var yine. Para olmadığı için onu da yapamadım. Para olunca onu da gösteririm diye düşünüyorum. Şimdi burada bir banka var. Bu bankayı yenileyeceğiz. Para yok. Ben bulurum lan parayı, sıkıntı yok. Bekle, para bulup geliyorum, bekleyin. Tamamen helal yollarla parayı topladım. Tamamen helal yol. Hiçbir türlü kimseden çalma falan yok. Yani çalma değil kardeşim bu. Yer değiştirme. Çalma başka bir şey. Bizimki yer değiştirme. Adamdan bana geçiyor yani, öyle düşünün. Yer değiştiriyor.
İstanbul yüzde elli yenilendi yazdı bu arada, kenarda gördüyseniz paramız da birikmiş, onu da çekelim. İstanbul'u yüzde elli yeniledik. Tabii ki bölümde bunların belki yarısını anca gösterdim. Ama dediğim gibi yani şu animasyon için on beş yirmi tane demircinin yenilenmesini görmeyin. Bana sorarsanız daha mantıklı. Bunları görmek yerine bölüm hakkında bir şeyler göstersem daha mantıklı. Bu oyunda da bu oyunu da şu anda sahiplendim bayağı. Her değişimde böyle kötü oluyordum. Şimdi bu keseleri almamız lazım. Burada hiç almadım ya. Bıçak kemeri geliştirmesini alayım. Orta ilaç kesesini alayım. Diğerlerine paramız yetmiyor. Para yine suyunu çekti. Pahalı acı pahalı. Yani gün geçtikçe artan bir ekonomi var burada. Ne diyeyim? Paraşütleri de fullleyelim. Kullanmıyorum ama belki gün gelir kullanırız ya. Belli de olmaz. Alalım. Devam. Yürü oğlum. Şimdi bir kitap daha var burada. Hipodromun oradayım. Buraya bakacağım. Buradan sonra da göreve gideceğim. Buraya baktıktan sonra, buradaki kitabı aldıktan sonra. Bu da buradaymış. Yürü oğlum yürü. Burada samandır bilmem nedir çalıdır bunlar çok az var ya. Yani bunun eksikliğini çok çekiyorum ben. Bilmiyorum. Neyse, görev neredeydi lan? Burada bir yerdeydi görev. Nerede bizim eşekler? Aha buradalar. Ne oldu lan, bir anda sabah oldu?
Ezio, we should trade stories if I'm not dead by this time tomorrow.
Is there a chance of that?
Ne oldu lan?
We learned that the Byzantines are planning to infiltrate the Topkapı Palace now that Prince Suleiman has returned from his Hajj.
Niye öleceksin? Oo.
If they do strike, it will be tonight at the cultural exposition organized.
Tapınakçılar, yani bunların deyimiyle Bizanslılar Şehzade Süleyman'a
What is our plan?
This is not Not your fight. No need to snare Ottoman.
Ve bildiğiniz ismiyle Kanuni Sultan Süleyman'a
Found a key beneath Topkapı Palace and I how.
suikast yapacaklarmış.
Ezio, we want to protect our Şehzade, not interrogate him.
Trust me, Yusuf. Just tell me where to go.
Topkapı's main gate. We plan to dress as entertainers and walk right in.
Ya bu bölüm bu muydu ya?
The disguise and meet you there.
Neyse. Topkapı Sarayı'na Yusuf'tan önce var. Sıkıntı yok. Yusuf bizim arkamızda olur zaten her zaman. Yürü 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 yürü. Yusuf ne oldu, birazcık içerlemiş gibisin. Neredesin lan, daha gelemedin? O kadar düştük müştük. Adam ne yapıyor acaba? Ayasofya'nın tepesinden mi uçtu geldi buraya?
Minstrels from Italia. I am going to enjoy this.
Ha, bu halk ozanları var ya. Bunları döveceğiz. Üstündekileri alıp ya bunları bayıltıp üstündekileri alacağız. Şunun gibi. Bakın bunu aldım şimdi. Şuraya gideceğim. Lan dur, düştü düştü. Bunu aldım. Şu samanlığa atacağım. La oğlum. Ana dur, ecinli adam. Gel lan buraya. Bunu attık. Hepsi öyle. Devam edeyim ben, onları da yapayım. Bunlar sonuncuydu herhalde.
I look ridiculous.
Deli gibi olduk ha.
I feel ridiculous.
Ne diyorsunuz? Vallahi tam deli gibiyiz.
My blade is too conspicuous in this outfit. Are you armed?
Mesele değil. You mark the targets and we will take them out.
Al onu da al.
You, uh, know how to play that thing?
I learned
Her boku biliriz lan. Her boku biliriz biz.
When were you ever young?
Niye böyle konuşursun be bu adama? Yusuf.
This courtyard is closed to the public. Turn around and start walking.
Perdonate, buon signore. We are this evening's entertainment.
Any old Gerzek can carry an instrument around. Get lost.
Çal lan çal. Görsünler bir. Çal.
You sound like a dying cat.
If you should wish to see a sage, come spend the night with me.
What is this? Where, Batson?
Proud Romagna's Iron Lady,
Ezio seninle daşak geçiyorlar ha.
could raise the ardor of a corpse and teach a stone to feel.
What are you doing?
Abi oyunda da çok iyi yansıtmışlar bu arada harbiden.
Bother the guests with that noise.
<laughs> Yürü oğlum yürü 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 yürü. Şu kenardan geç yürü.
Şimdi burada bir tane hain var, onu bulacağız. Aha bak, şu tapınakçı olan o. İndirdiler onu. Ne diyor, ben onu anlamaya çalışıyorum. Konstantiniye diyor, bilmem ne diyor. İstanbul diyor. Bir ara Vieri diyor. Bak. Birini daha bulduk. Bak dikkat çekiyoruz, onu indiriyorlar, gördünüz mü? Kolaydı, kolaydı, kolaydı. Buralar kolay zaten bizim için.
This courtyard is...
Şimdi bizim buraya gelme sebebimiz Şehzade Süleyman'ı suikastten kurtarmak.
See Prince Suleiman. Follow me.
Suikaste uğrayacağının jurnalini aldık. Jurnal neyse amına koyayım, siz nereden bileceğiniz jurnal ne demek? Haberini aldık.
The Sultan's grandson, of Kefet,
Bu haber içinde buraya Sultan Süleyman'ı, pardon Şehzade Süleyman'ı korumaya geldik.
Told me he was a student.
Suikastten koruyacağız.
Who is that?
His uncle,
Kanuni Sultan Süleyman burada Şehzade on altı on yedi yaşında.
the Sultan's favorite. He is grooming himself speak.
Şu anda birazdan da ekrana gelecek. Şehzade Ahmet var. O da Yavuz Sultan Selim'in kardeşi. Kanuni Sultan Süleyman'ın
More Byzantines to find.
amcası. Anlatırken kafam dondu ha. Bak şu anda takip ettiğimiz Şehzade Süleyman.
Thank you for coming.
Bunların arasında bir tane tapınakçı var. Onu bulacağız. Bunu bulduk. İyi çalıyor. İyi, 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 iyi. Şehzade Süleyman'dan önce varmam lazım oraya. Çünkü hangisi hain onu bulmam lazım. Bunlar değil. Bu mu? Oğlum neredeydi lan? Oğlum kimseye şey yapamıyorum. Bu mu?
We should speak soon.
Aa, T arkadakiymiş oğlum. Onu nasıl ben? Aklıma hiçbir türlü gelmezdi. Ne bileyim, böyle yuvarlak arasında oluyordu ya hep. Onun için. Cezara mezara diyor dayı. Yüksek ihtimalle başından geçenlere bir şarkı yaptı. Onu söylüyor.
I hope you are enjoying yourself.
Şimdi burada bir tane daha var. Onu bulacağız. Bunlar da değil. Aha bulduk. Oğlum dikkati kendimize çekmemiz lazım değil mi? Çektik galiba.
To play the lute and making these words rhyme.
Şehzadem selamlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Her appetite for lovers,
Ben deyim gemide bana talebeyim dediniz de ben yemedim. Ben önceden biliyordum sizin e, Şehzade Süleyman olduğunuzu. Ya önceden oynadım çünkü.
not be killed by man. So I
Şu karı gibi ya, aynen o.
to see where he might land.
Gemide bize ben talebeyim dedi ha. Hacdan geliyormuş baksana.
And evil man was just a trifle red of face when his plan.
Thank you for coming.
Ne oldu lan, karı düştü arkada.
Suikastçı, suikastçı! Clear the courtyard! Şehzade Süleyman, take cover!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz ona bir şey yapmayacağız lan.
Ezio!
Biz ona bir şey yapmayacağız. Ulan yandım bir kere ya. Yürü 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 yürü. Bu sefer yürü bak. Gerizekalı ya. Abi yine takıldı kaldı biliyorsunuz mu? Yapamadım yani.
See you again.
Koruyamadım adamı.
Mio bel menestrello. Did I say that right?
Well enough. I hear you are a governor, too. Is there anything you do not do?
I do not talk to strangers. I am Suleiman.
Ezio Auditore.
Süleyman.
Şehzadem, injured?
Ben Süleyman'ı çok seviyorum.
Who is your captain, soldier?
Süleyman çok güzel.
Tarık Barleti, he is away on an errand.
Tarık mı?
Clear this body and send the guests home. Then summon Tariq to the divan.
Vay be.
Baş üstüne Şehzadem.
Burada Tarık diye birisinin olduğunu hatırlamıyordum.
Tariq Barleti was a captain in the Janissary Corps, Sultan's elite soldiery.
Tarık benim adaşım.
They guard the Sultan, but not his family.
Not very well, evidently. Ezio, do you have some time to spare? I would like your opinion on something.
Şehzadem biz sizi koruruz.
I change out of these rags.
Aklınız arkanızda kalmasın.
Meet me when you are ready.
Hazırız, yürü oğlum yürü. Şehzadem geldim. Ne yapacağız? Söyle, emret. Emret şehzadem.
I have arranged a meeting with my uncle Ahmed and the Janissary captain, Tariq Barleti. The Janissaries are loyal to my grandfather, but they have lately become angry over his choice of the next sultan.
Your uncle.
Exactly. The Janissaries prefer my father, Selim.
Yeniçeriler Yavuz Sultan Selim'i destekliyorlarmış.
But how do the Byzantines fit into this?
I had hoped you might know. Would you be willing to help me find out?
I am tracking down myself.
Kendinden sonra varis seçtiği için şu andaki sultana
I can help you, as long as our interests are in peril.
I will take what I can get.
kızgınlarmış.
There is a hatch at the top of that tower which leads to a secret room. Go there.
Aa bak bura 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 bırak bak.
Wait.
Bu arka tarafı gördünüz mü bak? Bir de az önce gösterdi. Konuşurken şey yapamadım. Son bakış noktası ora birader.
Ben bir geldim çünkü buraya. Benim ağzıma sıçıp gönderdiler de. Biliyorum yani. Saygılar saygılar. Ama işte başına gelenlerden ders çıkaran bir insan olduğum için bu sefer hiç böyle yakalanma ihtimalim olmadan geçeceğim buralardan. Bir geldim ben buraya da. Bu Yeniçeriler benim içimden geçtiler. Bunlardan üç dört tanesi falan yetiyor, sizi çok rahat indiriyorlar. Ellerinde abi çekiyorlar şeyi. Neydi onun adı? Tabancayı. Tangır tangır. Hazır gelmişken ben şuraya çıkayım. Bir daha bir daha gelmeyeyim buraya, anladınız mı? Görevin içindeyken halledeyim. Sonrasına bakarız. Görevi zaten bir şekilde halledeceğim. Burası Topkapı Sarayı arkadaşlar. Buraya gerçekte gittim ama yani ne bileyim <laughs> bir şey diyemeyeceğim. Kaç yıl oldu ben oraya gideli. Yani belki değişmiştir şu anda. Bayağı oldu yani ben oraya gideli. Çok zaman oldu.
Heed my nephew, Tariq. Your incompetence borders on treason. And to think that today your Janissaries were outshone by an Italian lute player. Preposterous.
An inexcusable failing, Efendim. I will conduct a full investigation.
I will conduct the investigation, Tariq. For reasons that should be obvious.
Evet, Şehzadem. You have your father's wisdom.
And his impatience.
Abicim baksana yani bu burada belli zaten.
Uncle, I am relieved to see you.
Likewise, Suleiman. Allah'a emanet olun.
Babandan almışsın diyor, bilmem ne diyor.
Tariq Bey, a word.
Yeniçeriler yani desteklediklerini belli ediyorlar.
What was the purpose of this attack, I wonder? To make me look weak? An ineffective steward of the city? If you are the hand in this mess, Tariq, you have made a grave mistake. My father has chosen me as the next Sultan, not my brother.
Ahmed, I am not depraved enough to imagine the conspiracy you accuse me of.
What have I done to earn such contempt from the Janissaries? What has my brother done for you that I have not?
Ben de merak ettim şu anda.
You'd better.
Vallahi ben de merak ettim ha.
You are weak, Ahmed. Pensive in times of war and restless in conflict.
Barış zamanı huzursuzsun.
You lack passion for the traditions of the Ghazi, yet you speak of fraternity in the company of
Savaş zamanı endişeli. Şevk yok. Ancak kafirlerin arasında kardeşlikten bahsediyorsun.
You make a decent philosopher, Ahmed, but you will be a poor sultan.
Destekliyorum şu anda.
You may show yourself out.
Ben de destekliyorum. Sultan Ahmet. Şehzade Ahmet. Sultan Ahmet ne ya? Şehzade Ahmet. Ben de bu Yeniçeri kardeşimi destekliyorum.
Quite a family, hmm?
Your uncle lacks sway over the land command.
Biz, bize belli olmaz biliyorsunuz zaten bizim tarikatta nerede anadan babadan beddualar var.
Tariq is a strong and capable, but ambitious.
Nerede güvenilmez insanlar var bizim tarikatta olduğu için çok da güvenmeyin.
Great.
We failed to secure his palace against the Byzantine invasion.
Onların yanında dura dura kardeşim biz de onlar gibi olmuş olabiliriz.
That alone is worth our attention.
Ne olacağımız belli olmaz ama çizgimizden şaşmayacağız.
Where should we begin?
For now, keep an eye on Tariq and his Janissaries. They spend much of their free time in and around the bazaar.
Ne demişler? Sarı öküzle yatan ya huyundan ya suyundan.
I will start there when I can.
Bizim de belli olmaz kardeşim. Aldığımız adamları siz gördünüz. Nerede böyle anadan babadan beddualı var alıyoruz getiriyoruz. Yok yan kesicisi, yok büyücüsü, yok osu, yok busu. Ulan bir tane onurlu, namuslu, dürüst adam girmedi ki aranıza. Bunlar da önemli şeyler ama kim için önemli?
I have made the acquaintance of an Ottoman prince named Suleiman.
Bu arada bu dizinin de sonuna geldik.
He is a clever young man, with a fortitude uncommon for his age.
Yeni bir dizideyiz. Yine klasik Ezio Auditore kardeşi Claudio'ya mektup yazıyor.
On his suggestion, I will be investigating some wayward Janissaries who may be in league with the Templars. With luck, they could point straight to the core of the Templars' leadership.
Burada da aynı şekilde önce Masyaf anahtarını alacağım.
Meanwhile, Venetian Sofia Sartor continues to come to find me in Masyaf Keys.
Sonra göreve gideceğim. Onun öncesinde de haritada pek bir etkinlik kalmaması için uğraşacağım.
She is a diligent woman, full of passion and humor, and I enjoy her company immensely.
Hatta beşinci dizideyiz herhalde. Herhalde benim tüm haritayı açma vaktim geldi.
But I dare not tell her the purpose of my stay here, nor of my true vocation.
Ben bir ona yatayım ya. Ya ben bir ona bir yatayım. Oyunda durayım birazcık, takılayım. Hazine haritaları falan var, onları bulayım.
Those who do not volunteer in our struggle should not be forced to fight it.
Ee, ondan sonra bakalım ne olacak ne gidecek. Şimdi zaten Masyaf anahtarının yerini merini buluruz diye düşünüyorum. Ee, ama ne olacağı yine belli olmaz. Sonraki bölümde ben haritayı açayım hacı. Tamamen açayım. Bekleyeyim biraz oyunu. Hani gezeyim, dolanayım. Haritalar var. Hazine haritaları bilmem neleri. Onları falan toparlayayım. Yan görevler var. Onları yapayım. Bak şu hırsız görevleri var. Burada Sofya anısına gideceğim. Ama bir ton görev var. Onları yapacağım ben. Yürü oğlum yürü. Geri zekalı. Herkese sataşıp ne duruyorsunuz lan? Ne duruyorsun? Geri zekalı. Tipine, sıfatına. Tamam. Geri zekalılar ya. Bir ara A F K bıraktım oyunda.
Salute! I am closing in on two more books, one near Topkapı and the other in the base.
Bir geldim. Benim karakter hala dövüyor. Geri zekalı.
Bayezid first. Topkapı will be a headache.
Hiç böyle şey yok ya.
Ah, si.
Durduk yere çatıyorlar. Bunlar kabadayı mı artık neyse bilmiyorum.
What do you make of this?
Oh, Ezio, è incredibile! Early Coptic bindings, still in good shape. Amazing. This must be a third century transcription of the original.
Sophia, what happened here?
Bak yine ya bak.
Oh, that happens once or twice a year. People break in thinking they will find money. I do not keep much here, but this time they made off with a portrait of somebody.
Aa, evine hırsız girmiş. Geçmiş olsun bacım. Bacım ya bacım derken yenge. Geçmiş olsun.
What a shame.
You keep working. I will find your painting.
Ben Theoxa olarak ben sana söylüyorum.
Ezio, you work now.
Yani sen benim yengemsin.
If the thief came for money, but took a painting, be close by, eager to get rid of it.
Bu dünyada ve öteki dünyada yengemsin. Yani Ezio'nun
Well, if you happen to find it within the next few hours, meet me by the aqueduct.
baktığı karıya biz bakmayız kardeşim, o kadar da değil.
I will be running errands.
Bir de benden kaç yaş büyük. Yenge, yenge. Tüccara yakalanmadan tabloyu çal dedi bana. Ulan nerede bu? İleride bir yerde de. Ben olayı çözemedim. Ben bir hırsızdan almayacağım mı bunu? Hırsızdan niye fark etmeden çalıyorum oğlum ben? Aptal mıyım yani? Böyle bir saçma sapan bir şey olur mu?
Where is it, Ladro? Confess!
I have done nothing.
Ha tamam tamam.
You do not need to. I will just keep hitting you until you
Ben bunu döveceğim.
I found
Bu salak da yüksek ihtimalle birine satmış olacak.
it.
get your story straight before you lie to my face.
Ben o sattığı insandan çalacağım. Yani beynimin tamamını kullanmam lazım.
Much better things to do than answer your prayers.
Şu gerizekalıyı bir döveyim de. Beynimin tamamını kullanmam lazım.
I do not care how you got the painting.
Gerçi çok da düşünmem ya. Ben bulurum bir türlü, onu çalarım ben oradan.
Tell me where it is.
I sold it to a, a merchant in the bazaar.
Vallahi fırsat versin donunu bile çalarım onun.
How else will I feed myself?
Sıkıntı yok. Onun için ee, bakalım gidelim oraya.
Next time, to me.
Oradaki duruma göre bir şeyler yapacağım. Satmış bak dediğim gibi. Of. Satın alan bu birader. Şimdi ben buna birazcık baktım. Bu bana kilitlenmiş vaziyette bak. Bak şimdi bak. İyi izle. Bak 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 bak. Gördün mü? Dönüyor. Yani ben bunu böyle alamam. Ama alabileceğim çok güzel bir şekil var. O şekili yapacağım. Öyle güzel olur. Parayı seç şuradan. Esnaf adam abi paraya düşkündür bak. Bak düşkün. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yürü devam et. Yürü yürü yürü. Yenge geldim ben.
It is a good likeness, don't you think?
I prefer the The original.
Buffone. This was a gift from my father for my twenty-eighth birthday. I had to sit for Messer Albrecht Dürer for a full week. Can you imagine me sitting still for seven days doing nothing?
Bu, bu kadının fotoğrafı mı lan?
I cannot.
Tortura. So, I found the book location, and it is not far from here, actually.
Çözemedim ya. Kitaptan bahsediyor bizim aradığımızdan.
Ezio, what is this all about? You are not a scholar, that much is clear.
Alim değilsin. Orasını anladım. Kilise için mi çalışıyorsun? Niye söylemedin lan buna suikastçı olduğunu bu arada?
Not the church, no. But I am a teacher, of a kind.
Hoca, hocası, ora hoca.
I will explain one day, yeah, when I can.
Tamam, o konuda bir sıkıntı yok. Şu kitabı bulalım. Yürü oğlum yürü. Bu Animus parçalarını da toparlayacağım. Umarım. Yani hepsini toparlayabilirim umarım. Şimdi biri daha burada. Bu bize Masyaf anahtarına, bizi Masyaf anahtarına götürecek bu. Bulduğumuz. Diğerlerini niye alıyoruz onu bilmiyorum. Bir ton kitap var. Niye aldığımı bilmiyorum. İlla bir etkisi vardır ama. Bir şey diyemeyeceğim o konuda. Şunu alalım da. Sonrasına bakarız. Düşmezsin değil mi lan? Ananı... Ah tamam tuttu. İyi iyi. Vallahi yani. Bu bölüm iyi oldu ya. Ama kayıt biraz uzun oldu. Ulan inşallah yani çok böyle gereksiz yerleri de kaydetmişimdir de. Bu bölüm elli dakika olmaz ya. Şurada bir kitap daha var, onu da geleyim. Onu da alayım gelmişken. Şimdi dediğim benim gözümde bir işe yaramayan kitaplara geldik. Bunların bir işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü hani yarıyorsa da yazın yoruma, bilelim neye yaradığını. Onu da bilmiyorum. Kitabı al, yürü. Allah'ım ya. Ara yerde burayı da değerlendirmem lazımdı. Burayı da açtım. İyi oldu. Gelirimiz falan iyi durumda. Bana sorarsanız.
Şimdi burası bizim için bölüm sonu. Ee, baktım bayağı uzun olmuş. İnşallah düzgün bir şekilde sığdırabilirim. Gördüğünüz gibi iki tane, üç tane kitap kaldı. Onun haricinde burada görev var. Hırsız görevleri var. Özel binalar haricinde de çoğu yeri açtım. Altair'in anasına gideceğiz. Önümüzdeki bölümde. Onu ayarladım. Bu taraftaki hazine haritalarını bilmem nelerini de halledeceğim. Çünkü yapmamız lazım. Onlar da benim için yapılması gerekenler arasında. yüzde yüz olmasına etki ediyor mu onu bilmiyorum. Ama olsun, yine de yapacağım. Bu Animus veri parçalarını da toplayacağım. yüz tane var. Ortalama on sekiz tane falan topladım ben daha. Özel olarak aranmadığım için böyle. Neyse, bölüm buraya kadardı. Kendinize iyi bakın, kendinizi üzmeyin. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bölüm hakkındaki yorumlarınızı da yorumlara bekliyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.